Yalan söyleyenden nefret ederim. Benim yalancılarla işim olmaz deriz. Konuştun mu doğru konuşacaksın, dürüst olacaksın deriz. Bunların hepsini karşı taraftan bekleriz. Bunları karşı taraftan beklemek hakkımızsa karşı tarafında bunları bizden beklemesi hakkıdır. Evet, yalancı insanlardan uzaklaşmak, doğru insanlarla olmak, dürüst insanlarla çalışmak güzeldir. Ama doğru olmayı başarabilmek, doğru olmak, dürüst olmak ve dürüst kalabilmek çok daha güzeldir. Yapmak, söylemekten daha güzeldir. Adalet istemek güzeldir. Ama adaletin tesisi için çalışmak, zulme karşı koymak, adaletli davranmak, herkese hak hukuk çerçevesinde yaklaşmak çok daha güzeldir. Nasihat etmek, öğüt vermek güzeldir. Ama nasihatları almak, öğütleri dinlemek ve uygulamak çok daha güzeldir. İnanın, insanlara ettiğimiz nasihatları kendimiz yapsak dünya cennet olur. Allah'ın ilk emri okudur, ikradır demek, insanları Kur'an okumaya sevk etmek, özendirmek güzeldir. Ama Kur'an'ı okumak, anlamaya çalışmak ve Kur'an'ı hayatına tatbik etmek çok daha güzeldir. Emri bil maruf, nahyi anil münker demek güzeldir. İyilik içinde yaşamak, iyiliği emretmek, kötülükten men etmek, kötülüğe mecbur bırakmamak, harama giden şartları ortadan kaldırmak çok daha güzeldir. Faiz haramdır demek iyidir, kolaydır. Ama bir kardeşimizin ihtiyacını gidermek, ona borç para vermek, onu bankaya muhtaç etmemek çok daha güzeldir. Allah şirki sevmez, şirki affetmez demek iyidir, güzeldir. Ama şirkin ne olduğunu bilmek ve kendi hayatında şirk var mı yok mu diye otokontrolünü yapıp şirksiz bir hayat sürdürmek çok daha güzeldir. Allah razı olsun demek güzeldir. Ama Allah'ın razı olduğu fiilleri yapmak ve onun istediği gibi bir hayat sürdürmek çok daha güzeldir. Evet, yapmak söylemekten daha güzel.